Arkadaşlar, ben Ertuğrul Kan. Bugün sizlerle Finx karakterini Finx karakterini tam tamına bin kupa yapmaya çalışacağız. Ee, şimdi ilk önce bir tek hesaplaşmaya, ilk önce Nilüfer Yatağı tek hesaplaşmaya bir girelim. Şimdi oyun, oyunumuz hazırlanıyor. Şimdi başlıyoruz. Kasmaya başlıyoruz. Bakalım. Şimdi ilk önce dağılmayacağım. İlk önce güç küplerini toplayacağım. Bizde bu arada e, Mecha Finx var. Mecha Finx güzeldir. Ben Tara. Tara ya. Üf. Tam onu alıyorum. Tara geliyor, bam. Şimdi gelecek. O Tara. Şu taraların siyah bir şeyleri var. Onlar beni gıcık ediyor. Şimdi arkaya git. Hayır. Tüh arkadaşlar ya. Öldürecektim bu arada. Biz şey oynayalım. Biz bir tek normal tek hesaplaşma oynayacağım ben. O tek şimdi tek hesaplaşmada daha iyi oynarız. O tek hesaplaşma zor çıkıyordu. Bu arada daha iyi. Heh, bunları yeneriz bence yani. Bence diyorum. Hadi bakalım. Şu Mandy'yi öldürmem lazım. O Mandy onu almayacak. O Mandy onu almayacak. Tamam, Mandy gitti. Mandy'yi iyi aldık. Şimdi Colette'i. Colette'i alır mıyız? Alabilirim. Colette'i de alırız be. Heh, Colette'in şeyini, şeyini yavaşlattım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bakalım diğerleri nerede? beş savaşçı kalmış arkadaşlar. Bence yenme ihtimalimiz var. Bakalım yenecek miyiz? dört kişi kaldı. İyi. Rostas Fan. Of! Of, son anda kaçırdım. Son anda kaçırdım. Çok güç küpü var onların. Hem daha iki var. Şu Rostas Fan'ı öldürür müyüm? Şu Rosa abimizi. Rosa ablamızı. Deneyeceğim. Şuradan sıkabilirim. Aa! Arkadaşlar nasıl çıktı oradan? Zeki bir olsaydı. Evet, onu söyleyeyim. Tamam, çok iyi görev tamamladık. Görev de tamamlayacağız. Biz kupa kasacağız. O yüzden. Yine şimdi bir daha bir oynayalım. Bakalım. Bu sefer nasıl alanlar çıkacak? O Rosa beni bir gıcık etti nedense. Şimdi şunu güç küplerini bir kasalım. El Primo bak gelme, sen sıkıntısın biraz. Piper. Ugh.
O Piper'ı öldürmem lazım benim. Shelly gelme bak Shelly. Shelly. Gel lan buraya. Bak kaçmaya çalışıyor ya. Aha Edgar. Edgar keser miyiz? Kesemem ki Edgar üstüme zıplayacak o. Ama zaman zaman dönüşümünü yapacağım. Aksesuar. Ve gideceğim sonra yakında geleceğim. Dur, olmadı ya. Taktik o. İşe yaramadı. Evet işe yaradı. Tamam. İşe yaramasını sevindim. Edgar'ın şeyi boşa gitti. Edgar, Edgar'ın bir de üç üç küpü var. Gene üstümüze zıplayacak bu. Ondan eminim. Oo, iki Edgar var. Bir de Ali var. Oo, sıkıntı. Arkadaşlar tam öldürecektim ya. Arkadaşlar. Şimdi ben Offense'le oynamayacağım. Şeyi bin kupa yapmam lazım. Böyle güçlü birini. Şey yapalım mı? Dag'ı. Doug'ı zaten bin kupa iki bin yapmaya çalışırız. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ilk önce şuradaki güç küplerini almam lazım. Al bakalım. Adamın adı mı yok la? Şunu alalım. Sürücü üstümüze atlamasın. Tamam. Çok iyi aldık bu arada. Yani ben onu alamazdım diye düşünmüştüm. Çünkü adam üstüme atlayınca bir, bir, üf, bir uçuruyor insanı ya. Bir delirtiyor Surge'ün şeyi. Nedense. Şunları alır mıyım? Şu şeyi. Alır mıyım? Alırdım. Tamam. Çok iyi aldık şeyi. Şu şey hadi. Şu hadi uzaktan vuruyordu değil mi ya? Bak bazı öldürürsem bazı öldürürüm de. Gel lan buraya. Shade'yi öldürmem lazım. Bak şu an altı savaşçımız var. Tamam ona çekildi ya. Dan dan dan. Oo, ne oldu oğlum orada? Arkadaşlar şu an bayağı bir kupamız var. Şu anda arkadaşlarımı davet edeceğim diyeceğim. Yok davet etmeyeceğim. Tekrar başlattım. Bakalım bu sefer iyi oynayacak mıyız?
Bence burada kaybetme ihtimalimiz şu, bilmem ki. Şimdi hızlıca geçelim. Bu bazı kesemem. Bası yani. Şutlara ah. Ben yavaş yavaş bir ilerleyeceğim. Da. Al kaç şunu. Burada baz var bir de. Hayır ya Lili. Buradan çıkma baz. Baz nerede? Baz kayboldu, bir şey oldu. Baza kit varmış. Kitmiş, şimdi kitine yeni hiper şarjı geldi. Kitin hiper şarjı varsa biz bittik. Yani bilmem ki. Bence bitmedik ha. Biz iyi oynuyoruz. Şimdi gidelim. Burada bir şey bir şey. Aa, bunlar arkadaş olmuş. Şimdi ben bunun arkadaşlarını bozacağım birazdan. Bak. Oo Edgar. Hayır. Arkadaşlar neden hiç adam azalmıyor? Arkadaşlar ben bu Doug'ın şunu almak istiyorum. Fast food. Fast food almayacağım ama. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu bir şu kasaları bir alalım. Bakalım bu Chester bizi öldürebilecek mi? Onu merak ettim. Tamam, Chester gitti. Chester'ı kolay öldürdü. Bir tane bir vuruş bile atamadı adam bize. Bu bunu öldürmüş. Şurada Ali var. Onu gördüm zaten. Şurada bak. Üstüme atlama. Lütfen üstüme atlama. Bozuşuruz. Ya. Şurada Edgar var. Şu an. Önceki Bropes şeyi. O. Hayır. Tam ulti basacaktım. Arkadaşlar. E, Doug'ı Doug'ı iki bin kupa yapmak için e, Doug'ı iki, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Doug'ı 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 iki bin kupa yapmak için like like ve abone at, like like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Bay bay.